Sayfa yüz elli bir. Üçüncü etkinlik, aşağıdaki verilen ifadeleri uygun yerlere yazalım. Otomobille seyahat ederken nokta nokta koltukta otururum. Nasıl koltukta otururum arkadaşlar? Tabii ki de arka koltukta otururum. İkinci boşluk. Okul servisinde nokta nokta pencereden çıkarmam. Elimi, elimi pencereden çıkarmam. Üç. Yolculuk sırasında kiminle konuşmam arkadaşlar? Şoförle konuşmam. Şoförle. Şoförle konuşmam. Dört. Yolculuk sırasında emniyet, burada kemerini şeklinde yazmış. Evet, emniyet kemerini biz de yazalım. K, M, R, N mutlaka takarım. Sayfa yüz elli iki. Trafikte yardıma ihtiyaç duyan kişiler. İnsanlar trafikte hangi durumlarda yardıma ihtiyaç duyarlar? Evet, bazen karşıdan karşıya geçerken, eşya taşırken ya da e, dikkatsizlik sonucu araçları görmedikleri zaman insanlar yardıma ihtiyaç duyabilirler. Trafiğin çok yoğun olduğu zamanlarda özellikle karşıdan karşıya geçmekte zorlanabilirler. Yardım. Geçen hafta annemle pazara gittik. Pazardan dönerken Nermin teyze ile karşılaştık. Hemen Nermin teyzenin elindeki torbalardan birkaçını aldım. Nermin teyze ile sohbet ederken eve dönerken, ederek eve dönerken trafik ışıklarına denk geldik. Araçlar için kırmızı ışık, bizler için de yeşil ışık yandığında karşıdan karşıya geçerken Nermin teyzeye yardım ettim. Eve döndüğümüzde annem benimle gurur duyduğunu söyledi. Yaşlı birine yardımcı olduğum için çok mutlu olmuştu. Ben de anneme sadece sorumluluklarımı yerine getirdiğimi söyledim. Trafikte birilerine yardımcı olmanın önemli, önemli olduğunu belirttim. Sayfa yüz elli üç. Trafikte yardıma ihtiyaç duyduğumuzda kimlerden yardım isteyebiliriz? Öncelikle trafik polisi, sonra arkadaşlar normal polis, güvenlik görevlisi, zabıta. Öncelikle bunlardan yardım isteyebiliriz. Trafikte insanlar yardıma ihtiyaç duyabilirler ancak tanımadığımız kişilerle iletişim kurarken dikkatli olmak gerekiyor. Sevgili günlük, bugün okuldan gelirken her zaman kullandığım yoldaki trafik ışıkları bozulmuştu. Yolun karşısına geçmeye çalışmadan önce benimle birlikte karşıya geçmek için bekleyen abladan yardım istedim. O da yanında durmamı ve o yürümeye başlayınca onunla birlikte yürümemi istedi. Birlikte güvenli bir şekilde yolun karşısına geçtik. Ablaya çok teşekkür ettim ve ayrıldık. Trafikte karşıdan karşıya geçmek isteyen yaşlı birine nasıl yardımcı olabiliriz? Karşıya ne zaman geçebileceğini söyler. Onunla birlikte karşıya geçebiliriz. Yukarıdaki günlükteki olduğu gibi. Ya da elinde taşımakta zorlandığı eşyası varsa taşımakta zorlandığı eşyasını taşıyabiliriz. Yürümekte zorlanıyorsa kolundan tutarak birlikte karşıya geçebiliriz. Sayfa yüz elli dört. Aşağıdaki karşılıklı konuşmaları uygun şekilde tamamlayalım. Merhaba, arabamın lastiği patladı. Yakınlarda bildiğiniz bir lastik tamircisi var mı? Evet, burada nasıl cevap veriyor? Evet, bildiğim bir tamirci var. İsterseniz telefon ile yardım çağırabilirim. Evet, diğerine bakalım arkadaşlar. Burada çocuk bisikletten düşmüş. Diğer çocuk da ona yardım edecek. Buradaki şeyimizi tamamlayalım. Bisikletten düştüm. Ayağım çok acıyor.
Yardım etmemi ister misin? Evet, buradaki çocuk e, görme engelli kişiye karşıya geçmenize yardım edebilir miyim diye soruyor. Diğer kişi de çok teşekkür ederim diyerek yardımını kabul ediyor. Sayfa yüz elli beş. Buradaki doğru olanlar yeşile, yanlış olanlar da kırmızıya. Trafikte sadece tanıdığımız kişilere yardım etmeliyiz. Evet, sadece tanıdığımız kişilere değil, tanımadığımız kişilere de yardım edebiliriz. Bu bilgi yanlış. Şöyle yanlış da yazalım. İnsanlara yardım etmeden önce yardım edebilir miyim diye sormalıyız. Evet, mutlaka yardım için izin istemeliyiz. Doğru. Trafikte yardımcı olduğumuz insanlarla konuşurken nazik olmalıyız. Yine doğru. Yeşil. Trafikte sadece yaşlı insanlara yardıma ihtiyaç duyar. Sadece yaşlı insanlar değil arkadaşlar. Diğer bireyler de yardıma ihtiyaç duyabilir. Yanlış. Trafikte gördüğümüz herkese yardım etmeliyiz. Evet, yardıma ihtiyaç duyan herkese yardım edebiliriz. Bu bilgi de doğru. Üçüncü etkinlik, aşağıdaki görselle ilgili kısa bir metin yazalım. Evet, buraya baktığımız zaman arkadaşlar yaşlı bir dedemizin, elinde baston olan bir dedemizin karşıdan karşıya geçerken yanındaki kişinin ona yardım ettiğini, karşıdan karşıya geçmekte zorlanan Ahmet Bey'e Aslı'nın yardım yardım etmek. Karşıdan karşıya geçmekte zorlanan Ahmet Bey'e Aslı'nın yardım etmesi sonucu Ahmet Bey çok mutlu olur. Aslı'ya teşekkür eder. Sayfa yüz elli altı, düşünelim, konuşalım. Acil bir durum ile karşılaştığımızda yapılması gerekenler nedir? Yanımızda arkadaşlar bir yetişkin varsa öncelikle durumu yetişkine bildirip ondan yardım istememiz gerekiyor. Gerektiğinde bir bir iki yüz on iki arayarak da acil durum hakkında yardımda yardım isteyebiliriz. Sınıfımıza bugün Kerem'in annesi Zeynep abla geldi. Kendisi yüz on iki acil çağrı merkezinde görevliymiş. Gelen çağrıları cevaplıyormuş. Zeynep abla bize yüz on iki acil çağrı merkezinin görevleri hakkında bilgiler verdi. Yaşayabileceğimiz bütün acil durumlarda sadece yüz on iki acil çağrı merkezini aramamız gerektiğini söyledi. Aradığımızda da doğru bilgiler vermemiz gerektiğini öneminden bahsetti. Yaşanılan acil durumun ne olduğunu, nerede yaşandığı gibi bilgilerin doğru bir şekilde ifade edilmesi gerektiğini söyledi. Zeynep abla ile örnek bir uygulama yaptık. Acil çağrı merkezi, buyurun sizi dinliyorum. Evimizin yakınında bir ağaç yanıyor. Sakin ol, şimdi senden olayın yaşandığı adresi söylemeni istiyorum.
Bahar Mahallesi, Yılmaz Sokak, Salkım Apartmanı, Meram, Konya. Teşekkür ederim. Yardım ekiplerini yönlendiriyorum. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.